Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün havuçlu kek yapacağım. Oğlumun en sevdiği keklerden bir tanesi. Her zaman bu tarifi yapıyorum ve çok da memnun kalıyoruz. Severek yiyoruz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Malzemelerim oda sıcaklığında beklettikten sonra 4 tane yumurtamı kabıma aldım. 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Hemen çırpmaya geçiyorum. Yumurtamız hafif kabarıp beyazlayana kadar çırptım. Şimdi diğer malzemelerimizi hemen 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı da yoğurt koyuyorum. Yoğurt arzuya göre isteyen koyabilir, isteyen de koymayabilir. Tekrar hafif bir karıştırıyoruz. Şimdi kuru malzemelerimizi ilave edeceğiz. 2 büyükçe havucu rendeledim, suyunu sıktım. Bir yemek kaşığı tarçın, bir kabartma tozu, bir tane de vanilya ve bir su bardağı çekilmiş cevizimiz var. Bunları hafif harmanlıyoruz. Şöyle 3 bardakta elediğim unum yanıma aldım. Şimdi kontrollü bir şekilde karıştıracağım. Ama mikserle çekmeyeceğim. Karıştıra karıştıra yedireceğiz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek karıştırdım. Kıvamı bu. Her zamanki kıvamda. Şimdi margarinle yağladığımız kalıbımıza döküyoruz. Hafif şöyle silkeledikten sonra 170 derece ısıttığımız fırınımıza veriyoruz ve kürdanımız temiz çıkıncaya kadar pişiriyoruz. İlk 20 dakika kapağını hiç açmıyoruz fırınımızın. Evet, kekimizi fırınımızdan çıkardık. 40 dakika tuttum fırında. Kürdanımızı batırıyoruz. Fırındayken de uyguladım aynı işlemi. Şöyle tertemiz çıkıyor. Şimdi soğuduktan sonra kalıbımızı ters çevireceğiz. Çıkaracağız. Soğuyana kadar çıkarmaya çalışmayalım. Yoksa kekimiz bölünür. Kekimizi kalıbımızdan çıkardık. Soğudu. Şimdi keseceğim.
Şöyle göstereyim, yumuşacık. Çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim, sünger gibi. Çok lezzetli gözüküyor. Herkese afiyet olsun.